Merhabalar. Bugün Honor 90 modeli olan cep telefonunun incelemesini yapacağız. Bu telefon orta segmentte olan bir telefon. İlk önce Honor 90'ın tasarımıyla başlayalım. Telefon yeşil renkli olan modeli ama özellikle şu şekilde yansımaları var. Şöyle baktığımız zaman füme gözüküyor. Şöyle baktığımız zaman yeşil, iki farklı renk tonu gözüküyor. Telefonun şu şekilde tasarımını inceleyecek olursak zaten dört köşesi de kavisli yapısı var. Aynı zamanda ekranı da kavisli ekran. Kavisli bir ekrana sahip şu şekilde. Alt tarafında yine bir hoparlör çıkışı, sim kart girişi bulunuyor. Type-C ile zaten şarj ediliyor. Üst tarafında sadece bir mikrofon girişi bulunuyor. Standart olarak burada zaten güç düğmesi ve ses açma kapama düğmeleri bulunuyor. Burada görüldüğü üzere AI Matrix kamera 200 megapiksellik bir kamerası bulunuyor. Telefonun şu şekilde menülerine bakacak olursak, bakın ilk önce özelliklerinden başlayalım. Telefon hakkına girdiğimiz zaman zaten telefon Magic OS işletim sistemi ile geliyor. Bu Honor telefonların işletim sistemi. Telefonumuza şu şekilde bakacak olursak Honor 90 modeli Snapdragon 7 Gen 1 ile geliyor. 7 Gen 1 işlemcisi bulunuyor. Aynı zamanda 12 GB RAM'i bulunuyor. Artı 7 GB da turbo olarak yine hafızadan isterseniz kullandırabiliyorsunuz. Dahili depolama olarak 512 GB'lık bir hafızayla geliyor. Pile baktığımız zaman yine 5000 mAh'lik bir pil ile geliyor. Bu da rahatlıkla gün boyu dayanmasını sağlıyor. Ekran çözünürlüğü olarak bu şekilde 2664'e 1200 çözünürlüğü bulunuyor zaten. Android sürümü olarak Android 15 ile geliyor. Yine Magic OS sürümü olarak da Magic OS 9 sürümü ile beraber geliyor. Yani Snapdragon 7 Gen 1 işlemcisiyle telefonun uyumlu olduğunu söyleyebiliriz. 12 GB RAM desteğinin olması gerçekten gerek oyunlar ve uygulamalar arasında geçiş olsun gayet hızlı bir şekilde işlemesini sağlıyor. Şimdi ekran özelliklerine bakalım. Bakın burada ekran ve parlaklık kısmına gelelim. Şimdi zaten burada gerek göz konforu, e-kitap okuma modu gibi farklı göz konforları bulunuyor. Yazı tipleri, görüntü boyutları vesaire ayarlamalarını yapabiliyoruz. Şimdi burada bizim ekran yenileme hızına bakıyoruz. Yine 120 Hz ekran yenileme hızı bulunuyor. Burada isterseniz standart olarak 60 Hz veya dinamik olarak ihtiyaç duyduğunda 120 Hz'e kadar da dinamik olarak kullanabiliyorsunuz. Veya sadece 120 kullanmak isterseniz de yüksek olan kısmı seçiyoruz. Yine Honor'un yanında Honor ile birlikte Honor AI yani yapay zekası geliyor. Burada yapay zekanın önerileri olsun, fotoğrafta yaptığı düzeltmeler olsun veya herhangi bir ürün silme, yerleştirme gibi yapay zeka ile birçok işlemi rahatlıkla yapabiliyor.
Telefonun ekran geçişleri gayet güzel. Farklı şekilde kendinize göre kişiselleştirme yapabiliyoruz. Ve Honor'un şu şekilde diyelim ki şöyle klasörleri alçaltıp tek yapıp yeniden büyütebiliyoruz veya istediğimiz şekilde açıp kapatabiliyoruz. Bu da gayet güzel bir özellik. Üst tarafına bakacak olursak şu şekilde bir kontrol merkezi bulunuyor. Yine Wi-Fi olsun, Bluetooth olsun diğer menülerine buradan geçiş yapılabiliyor. Aynı şekilde zaten NFC'si ve diğer özellikleri bulunuyor. Telefonda ayrıca şu şekilde ayarlar kısmından gösterelim. Telefonumuz fiziksel çift simle geliyor. Ayrıca burada gördüğünüz üzere e-sim ekle kısmı da bulunuyor. Yani e-sim olarak da sim kartınızı ekleyebiliyorsunuz. Bu da gayet güzel bir özellik. Kameralarına bakacak olursak özellikle video formatında 1080'e 60 FPS videoları rahatlıkla çekebiliyor. Veya yine çözünürlük olarak 4K'ya arttırabiliyoruz ama kare hızı olarak 30 FPS'i destekliyor. 4K 60 FPS bunda desteklenmiyor. Ama Full HD yani 1080'e 60 FPS video kalitelerini bu şekilde çekebiliyor. Zaten 200 megapiksellik bir AI kamera bulunuyor. Bu da gayet güzel bir kamera. Farklı modları bulunuyor zaten. Burada çoklu video, diğer programları bulunuyor. Fotoğraf kısmına bakacak olursak fotoğrafta 10x'e kadar şöyle yakınlaştırmalar yapıyor. Video kısmında da bakın şu an 1x'teyim. Şu an 2x'teyim. Şöyle yakınlaştıralım. 6x'e kadar yakınlaştırmalar yapabiliyor. Fotoğraf kısmına gelelim. Şu an 1x, şu an 2x, şöyle 6x ve 10x'e kadar yakınlaştırmasını bize sunuyor. Yani telefon gerek tasarım olarak gerek gerçekten çok hafif ve ince bir yapısı bulunuyor. Şu şekilde dört köşesinin oval olması, ekranının aynı şekilde kavisli olması elinize tam oturmayı sağlıyor. Telefonun yanında kutusunda bakın Honor 90 kutusunda yanında bir tane şu şekilde şeffaf kılıfı geliyor. Yine iğnesi geliyor. Kutu içeriğinde orijinal 66 wattlık bir tane adaptörü ve kablosu geliyor. Şu şekilde Honor'un 66 wattlık orijinal adaptörü. Çünkü Honor telefonlar yani farklı siz 67 watt'ta taksanız desteklemeyebiliyor. Honor'un kendi orijinal şarj aleti olması gerekiyor. Kutudan bir tane şeffaf kılıf çıkıyor zaten. Üzerinde gelmesi gayet güzel bir şey. Çünkü bazı modellerinde bu şekilde şeffaf kılıflar gelmiyor. Yeniden almak gerekebiliyor.
Evet, sona gelecek olursak Honor 90 modeli cep telefonu gerek tasarımsal, gerek hafiflik olsun, gerek ekranının kavisli olması, dört köşesinin bu şekilde oval olması, elinize tam oturması, kibar olması gayet güzel. Yanında 66 wattlık bir şarj desteği de gerçekten iyi olmuş. Yani 1 saat olmadan şarjınızı %100'e kadar çıkarabiliyorsunuz. Telefon zaten dediğimiz gibi Snapdragon 7 Gen 1 ile geliyor. Bu da yeterli bir işlemci. 12 GB RAM'inin olması, ekstra 512 GB hafızası ve 5000 mAh'lik piliyle tercih edilebilecek telefonlar arasında yer alıyor. Telefonun güvenlik olarak yine aynı şekilde biyometrik yüz tanıma olsun, parmak izi olsun, yine ekran içerisinde bir parmak izi bulunuyor. Şu şekilde parmak izini ekleyebiliyoruz. Yani ekranın tam orta kısmında bir parmak izi, ekstra olarak da yüz tanıma sistemini açıp aktif hale getirebiliyoruz. Yine göz konforuna baktığımız zaman burada farklı gece görünümleri olsun, karartma ekranları, ekstra 3840 Hz ultra yüksek frekanslı PWM karartma teknolojisi de sertifikası da bulunuyor.